10 saniye başlasın.
Kondiktör. Kondektör, kondiktör.
Dikkat, çabuk çabuk, üret, üret, tüket. Üret, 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 üret.
Keldüktör, kandaktör. Kondiktör.
Arkadaşlar, benim için 10 saniyeyi izleyip dinler misiniz?
Kondiktör. Kondektör, kondiktör.
Dikkat, çabuk çabuk, üret, üret, tüket. Üret, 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 üret.
Keldüktör, kandaktör.
Neden dinlettiğimi biliyor musun?
Düşünmem.
Hayır, sadece 10 saniyedeki tahminlerinde kullandığın harflerle ilgili sıkıntı olabilir. Doğru mu?
Evet.
Ne demek istediğimi biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Biz biliyoruz.
Doğru dedi, doğru doğru.
Hayır.
Doğru olan dedi.
Hayır.
Tamam doğru doğru işte öyle dedi.
Yani onun söylediği bu. Halbuki bilmiyorum. Niye dinleme yaptığımızı biliyor musun? Çünkü kullandığın harflerle ilgili bildiğin meslek büyük ihtimalle doğru ama bir harfi yanlış söylediğini düşündüm. Kulağıma da öyle bir ikaz geldi. Benim bildiğim şekildeyse kabul bilmiyorum.
Kondiktör. Kondektör, kondiktör.
Dikkat, çabuk çabuk, üret, üret, tüket. Üret, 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 üret.
Keldüktör, kandaktör.
Neden? Bu arada söyleyeyim, bu dinlemeleri, bu kelimeleri Türk Dil Kurumu sözlükleriyle yaptığımızı biliyorsunuz değil mi? Şu anda telaffuzuna bakıyorlar ve sözlükte karşılaştırması yapılıyor. Niçin dinleme yaptığımızı sizler biliyorsunuz değil mi?
Evet, biliyoruz.
Sen farkında mısın Atilla?
Şu an dehşet heyecanlıyım. Benim tahmin ettiğim...
Senin tahmin ettiğin doğru gibi geliyor bana. Şimdi dinleme yapıldı. Şu kağıdı verir misiniz abi? Şimdi 10 saniye içerisinde senin ağzından çıkan kelimeler. Kondiktör, kondektör, Kendiktör, kandaktör.
Kondiktör. Kondektör, kondiktör.
Dikkat, çabuk çabuk, üret, üret, tüket. Üret, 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 üret.
Keldüktör, kandaktör.
Kelimeyi bir açalım.
Düktör.
Kondüktör.
Kondüktör.
Şimdi her oyunun bir kuralı var. Yüreğim başka bir şey söylüyor. Şöyle bir sıkıntı var. Hadi dedik ki ya kondüktör dedi de aman kondüktör ne oluyor ki dedik. O zaman şimdiye kadar bir harf yüzünden etap vermediğimiz diğer yarışmacılara büyük haksızlık yapacağımızı düşündük.
Kadınlar en çok kıllı
Kadınlar
en çok kıl erkeklerden hoşlanır.
ve bundan sonra yarışacak olan ve bir harf yüzünden bir şey kaybetme riski olan bütün yarışmacılarımıza yine haksızlık olacağını düşündük. Kabul edemiyoruz.